One, two, three, funky.
Selam, ne haber? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Su kaplumbağam Tosbik'i ben nasıl besliyorum, neler kullanıyorum ve en önemlisi suyu nasıl temiz tutuyorum? Bununla ilgili sizlere de fikir olsun diye birkaç tüyo vermek istedim. Öncelikle ben su kaplumbağam Tosbik'i iki şekilde besliyorum. Birincisi kuru gıdalarla, yani stiklerle. İsterseniz önce kuru gıdalarla, stiklerle başlayalım. Yanıma hepsini aldım şimdi, dolabından çıkardım. İkisini göstermek istiyorum. Bu Tetra markasının Reptomin stiği. Eğer şu an beni izleyen bebek kaplumbağası sahipleri varsa sizin alacağınız Tetra'nın Reptomin'inin burada bir yerde baby'si yazması gerekiyor. Baby. Çünkü sizin su kaplumbağanız bebek olduğu için protein ihtiyacına daha fazla. Bak cümle kuramadım.
Okay.
Sizin su kaplumbağanız bebek olduğu için protein ihtiyacı daha yüksek olacaktır. Bu benim gösterdiğim ürünler daha büyük kaplumbağalar için benimki gibi. Benimki şu an üç yaşına girdi. Çünkü Mart ayında geçtiğimiz ay Tosbik tam üç yaşına girdi maşallah. Öncelikle geçmiş doğum günü için alkışlıyoruz Tosbik'i. Sonrasında şu ikisini göstermek istiyorum. Bu favorisi. Bunu çok seviyor. Bu Sera markasının e, zengin içerikli ürünler alırsanız sizin için, kaplumbağanız için daha iyi olur. Tosbik'in çok sevdiği yemlerden birisi ise bu. Bunu da çok seviyor. Bu böyle bilye şeklinde, bu daha uzun olanı. Bu ikisini de e, gönül rahatlığıyla kaplumbağanıza alabilirsiniz. Tetra'nın şöyle menüsü satılıyor arkadaşlar. Bulabilirseniz. Burada kurutulmuş karides falan da var. Bunu da çok seviyor. Böyle bir şey de bulabilirseniz bunlardan da verebilirsiniz. Böyle bir vitaminimiz var ayrıyetten. Bu da Sera markasının. Hemen buraya bunun da görüntüsünü koyuyorum. Ekran görüntüsünü rahatlıkla alabilirsiniz. Bunu da internetten alabilirsiniz. Ben de internetten getirtmiştim. Eminim Türkiye'den de e, ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun uygulaması müthiş kolay. Bunun kullanımı aşırı kolay. Ben bunu stiğine koyuyorum. Yani damlatıyorum. E, kullanım kılavuzunda da öyle yazıyor zaten. E, veyahut da suyuna da damlatabilirsiniz. Ben Tosbik'imi, su kaplumbağamı beslenme kabında besliyorum. Bakın bu büyük bitiyor. Eğer bilmiyorsanız ya da yeni su kaplumbağası bakmaya başladıysanız. Şöyle anlatayım size.
Ben böyle bir plastik kabımız var bizim. Beslenme kabımız. Onun içine ben e, akvaryumun hemen hemen aynı derecesine sahip su dolduruyorum. Sonra Tosbik'imi çok nazik, çok hassas bir şekilde alıyorum. Oraya koyuyorum. Hatta bunun görselini de size koyacağım az sonra. O şekilde orada besliyorum. Yani buradaki çok önemli olan husus ne? Suyun akvaryum derecesiyle hemen hemen aynı olması. Yani çok soğuk veya çok sıcak su koyarsanız akvaryuma nazaran şoka girebilir ve bu da hiç iyi olmaz, hastalanır. Ben neden böyle yapıyorum? Çünkü bu şekilde suyumuz hem daha uzun süre temiz kalıyor hem de yemek artıkları e, suyun içinde bakteri oluşturmamış oluyor. Su kaplumbağanız hemen buna alışmayabilir. O yüzden e, zaman vermeniz gerekir. Yavaş yavaş buna alıştırabilirsiniz. Eğer istemiyorsa, yani yemiyorsa yem kabında da zorlamanın hiçbir anlamı yok.
Gel tut elimden. Ay, tut elimden bebeğim gel. Tut elimi. Kaldır totonu. Kaldır totonu şuradan. Tut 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 tut. Tuttun mu? Hazır mısın? Çıkarıyorum. Bir, iki, üç. Hop. Hop yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Tamam. Afiyet bal şeker olsun. Blueberry. Afiyet olsun maşallah.
Gördüğünüz üzere hiçbir çırpınma, hiçbir sıkıntı, hiçbir şey yok. Çünkü zaten ona çok nazik davranıyorum, kontrollü davranıyorum ve o da bunu bildiği için hiçbir sorunumuz yok. Evet, Tosbik bunu istemeseydi zorlamazdım. O zaman akvaryumda beslerdim ama o da buna alıştığı için, istediği için bu şekilde böyleyiz yani. Şimdi gel gelelim taze meyve ve sebzelerimize. Şuraya bir liste ekleyeceğim. Hatta onu büyütelim ki siz daha rahat görün. Daire içine aldığım bütün e, yeşillikleri ve berileri ben kullanıyorum. Yani çilek pek sevmiyor Tosbik. Şöyle mevsimine göre. Yani çileğin mevsimi ise, çilek çok güzel taze ise bazen yiyor. Karpuzu misal çok seviyor. Öncelikle bu görselde olanlardan başlayacak olursak yeşillikleri kesinlikle her gün rahatlığıyla verebilirsiniz. Tabii ki aşırıya kaçmamak şartıyla. Bazen akvaryumuna da atıyorum. Hani kovalasın, yakalasın, hem aktif olsun, yeşillik bulunsun, yesin diye. Havuç çok önemli. Havuç göz sağlığı için de çok önemli su kaplumbağalarının. O yüzden havucu böyle rendeleyip ince ince e, verebilirsiniz. Bebek su kaplumbağanıza bile verebilirsiniz. Ama onlar için incecik, minnacık, güzel güzel rendelemenizi öneririm. Güzelce soyup tabii ki.
Sonrasında bu görselde olmayan muz. Ayda bir kere biraz muz da veriyorum. Ondan sonra burada yine olmayan blueberry. Yani bu görsel zaten hani bir kitaptan alıntı falan değil. İnternetten fikir olsun diye size göstermek için aldığım görüntü. Blueberry de yiyebiliyorlar. Antioksidan açısından da zengin olduğu için blueberry de zaman zaman veriyorum. İşte ayda iki kere falan, onu da çok vermiyorum tabii ki. Üzümü de çok seviyor. Yine az olma şartıyla belli bir sürelerde üzüm de veriyorum. Yalnız şurada dikkat etmeniz gereken husus, her şeyin e, azı karar, çoğu zarar. Tıpkı bizlerde olduğu gibi. Biz de bir şeyi çok tüketince nasıl zarara dönüyorsa onlar da aynı şekilde. O yüzden kaplumbağanızın ihtiyaçlarını gözlemleyerek, onun neyi sevip sevmediğini öğrenerek yavaş yavaş size çeşitlilik kazandırabilirsiniz besleme planına. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela benim su kaplumbağam üç yaşında değil mi? Artık bebek değil. E, bebekliği çoktan geçti. Ben her gün proteinli veremem. Yani her gün protein ağırlıklı beslersem piramit denilen bu sağlıksız görüntü ortaya çıkar ve o da hiç iyi olmaz. O yüzden beslenmesine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Dengeli beslenmesi gerekiyor. Yani protein oranıyla sebze meyve oranı eşitlenmesi gerekiyor. Ne çok şekerli meyveler ne uygunsuz sebzeler vermemeniz gerekiyor. Cinsine göre araştırıp o şekilde verseniz en güzeli olur. Bu gösterdiğim görsel zaten kırmızı yanaklarında tüketebileceği ürünler. E, havucu kesinlikle verebilirsiniz. Blueberry aynı şekilde. Havucu kesinlikle, tekrar söylüyorum, tavsiye ederim. Unutmadan ayrıca sağlıklı protein açısından yumurta haşlayıp veriyorum. Az bir miktar, yani yumurtanın sadece beyazını kafa büyüklüğünde, yani kafasının genişliğinde veriyorum. Bir tık daha fazla da olabilir. O yumurtaya bağlı. Peki ne kadar vereceğim bütün bu ürünleri, ne kadar e, yem vermem gerekiyor derseniz de burada çeşitli ölçüm sistemleri var. Çeşitli şeyleri baz alabiliriz. Ben şahsen Tosbik'in kafasının volümünü baz alıyorum. Kafasının içine e, düşünüyorum kaç tane stick sığabilir mesela atıyorum. O kadar döküyorum ve aynı şekilde yumurtayı da, yani koca bir sürü yumurta, hani koca yumurta veremem. E, çok minnak da veremem. Yani nasıl söylesem, bir süre sonra zaten sizin kaplumbağanızla aranızda o kadar güçlü bir bağ oluyor ki yeterli ilgiyi verirsiniz, sevgiyi, siz zaten anlıyorsunuz ihtiyacını. Başlangıç için ama baz olarak kafasının büyüklüğünü alabilirsiniz. Ama bu dediğim gibi her kaplumbağada olmuyor. Kimisinin vücudu kafasına göre daha küçük oluyor. E, uyumsuz olur. Dediğim gibi o yava-, zamanla yavaşça oturuyor. Bu konuyla ilgili belki başka bir ek video yaparım. Burada çünkü sadece verdiğim gıdaları göstermek istiyorum çok uzun tutmadan. Ama yine de bunu söyleyeyim dedim. Ben baz olarak kafasının boyutunu alıyorum.
Başka bir şey var mı verdiğim düşünüyorum. Sepia. Ben her zaman böyle evde bulunduruyorum, kesiyorum, temizliyorum. Mürekkep balığının kemiğini de nasıl temizlediğime dair şurada bir link gelecek. Ee, bir süre önce çekmiştim. Oradan izleyebilirsiniz. Ürününü de gösteriyorum. Bu ne işe yarıyor derseniz kemik gelişimi için, tırnak gelişimi için vesaire çok faydalı bir e, supplement, bir e, ek gıda. Bütün bunlar benim kullandığım ürünler. Bu video burada bitiyor arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Enerjimiz tuttuysa gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız tabii ki abone ol tuşuna basıyorsunuz. Abonelikler ücretsiz. Orada bir zil tuşu geliyor. O zil tuşunu da aktif ederseniz gelecek videolarımdan haberdar olursunuz. Böylelikle kaçırmazsınız. Videoyu beğendiyseniz, işinize yaradıysa, faydalı bulduysanız, e beni de motive etmek istiyorsanız beğen tuşuna basabilirsiniz. Beğenmeme tuşuna basıyorsanız da neden beğenmediğinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. E, şu an size bakıyorum ama sanki karşımda bir arkadaşım varmış gibi. Yani sonuçta burası benim odam, benim özel alanım. Burada Tosbik'im en sevdiğim varlık. Sizin karşınızda konuşuyorum değil mi? Size hani sizinle bilgilerimi paylaşıyorum, sizin enerjimi paylaşıyorum. Sizin için bütün bunların karşılığında da bir beklentim yok. Hani bir gelirim de yok zaten YouTube'dan. Bunu da söyleyeyim. Şimdilik hobi olarak yapıyorum. Arkadaşlar saygılı olduğu sürece e, bütün yorumları açayım. Yorumların hepsini buraya yazabilirsiniz. Sorularınız dahil. Ayrıca Instagram adresimi de şuraya bırakıyorum. Takip etmek isterseniz oradan takip edebilirsiniz beni. O zaman hepinizi çok öpüyorum.